O pick-up, bu pick-up, şu pick-up. Senin oyuncaklar bu tarafta hanımefendi, nereye?
Ben oyuncak almayacağım, koku alacağım.
Parfüm mü alacaksın?
Hı hı.
Ha, babana parfüm alacaksan erkek parfümleri bu tarafta.
Sizde anne kokusu var mı?
Anne kokusu.
Hı hı.
Anne kokusu var. Var ama tam olarak nasıl bir anne kokusu istediğini biliyor musun?
Çiçek gibi kokandan olsun.
Peki kiraz çiçeği var, gül var, yasemin var.
Yasemin olsun.
Tamam. Bak bakalım bunu sevecek misin?
Sevdim. Hayri, bunu alıyoruz.
Ne oldu?
Çok güzel değil mi? Hem de bembeyaz. Çok güzel. Hayri, bundan anneme mutlaka almalıyız. Buradan basınca açılıyor.
Efendim Hayri?
Ha Nejat Bey ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama biz Kayra'yla alışveriş merkezine geldik. Alışveriş yapıyoruz.
İyi yapıyorsunuz. Zaten alışveriş merkezinde alışveriş yapılır Hayri.
Kayra hediyeler alıyor.
O da iyi yapıyor.
Hayri, bundan anneme mutlaka almalıyız.
Heh. Nejat Bey, Kayra hediyeleri annesi için alıyor. Aylin Hanım için. Güzel sür, güzel. Kız ne yapıyorsun? Elbiseyi yakacaksın.
Ya sen anlamazsın. Kırışıklıkları düzeltiyorum.
Kırışıkları düzeltiyormuş. Ver göstereyim ver.
Olmaz, sen beceremiyorsun.
Yok ya. Sen daha ananın karnındayken ben ütü yapıyordum.
Ben sana yapamıyorsun demiyorum ki. Beceremiyorsun diyorum. Baba!
Ne yapıyormuş benim fıstıkım? Oh!
Bak anneme neler aldık. En sevdiklerini aldık. Anneme fincan aldık. Koku aldık. Çok güzel kokuyor.
Fıstıkım.
Ama daha bitmedi.
Bir dinler misin beni? Annen böyle çok para harcanmasını sevmez demiştim ben sana, hatırlıyor musun?
Bana kızar mı yani hediyeler aldım diye?
Yok, kızmaz sana. Sana hiç kıyabilir mi, kızabilir mi?
Belki bunları görünce gitmez. Hep burada kalır.
Ee, anlat başka neler aldınız bakalım.
Kahve makinesi aldık.
Asılsa anneme bembeyaz elbise aldık. Bembeyaz, bembeyaz.
Nejat Bey, hani bu akşam maç yapacaktık. Söz vermiştiniz, ne oldu? Ha?
Hep ben kazanıyorum. Bu sefer dondurma isterim.
Yok ya, hep o kazanıyormuş. Göreceğiz bakalım bu sefer kim kazanıyor.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Görürüz.
Görürüz.
O zaman ne yapıyoruz? Hı? Ellerimizi yıkıyoruz ve eşofmanlarımızı giyiyoruz. Niye? Çünkü akşam maç yapıyoruz. Evet.
Fazla heveslenmeyin küçük hanım.
Kayra, Kayra buradayım.
Evet sayın seyirciler, küçük bir aradan sonra Kayra Spor'la Babi Spor'un maçına tekrar hoş geldiniz.
Buradayım. Geç, geç. Dur. Kayra, top sende. Çok güzel.
Çok güzel bir karşılaşma bu. Bakalım gülen taraf kim olacak?
Kayra.
Geldi Nejat, çok büyük, çok yetenekli.
Kayra buradayım. Buradayım. Evet. Gel, gel.
Hayri, Hayri.
Neredesin? Neredesin? İşte, evet.
Nejat çok iyi bir oyuncu ve büyük bir oyuncu.
Evet.
Nejat, Kayra bunu fırsat bildi.
Oo, dur. Çok güzel bir atak. Fıstıkım spor.
İnanılmaz.
Fıstıkım spor.
İnanılmaz.
Buraya gel.
Yılmaz Arena'da inanılmaz bir gece.
Buraya gel. Evet.
Muhteşem bir gece. Muhteşem bir gece, işte fair play, işte fair play. Karşı tarafı tebrik ediyorum.
Sesiniz sokağın ucuna kadar geliyor.
Hande hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak ne getirdim sana. Bunu yeğenim seyretmiş, çok beğenmiş. Bence sen de bayılacaksın Kayra.
Ben o filmi biliyorum. Baba biz sevmemiştik değil mi?
Öyle mi? Beğenmemiş miydik? Hmm.
Başına getirmişsin.
Kayra.
Aa Nejat'cığım sen karışma. Biz anlaşırız değil mi Kayra? Tamam, bunu beğenmediysen belki başka bir film seyretmek istersin. Hı?
Yok. Bugün çok işim var. Hayri, hediyeleri yerleştirmeyi unutmayalım.
Unutmam, unutmam. Aklımda. Sayende unutmak mümkün mü ya?
Oo, bu güzel kızın doğum günü hediyeleri mi geldi Hayri abisi?
Benim hediyelerim değil, annemin hediyeleri. Anneme hediye aldım.
Annene hediye mi aldınız?
Doğum günümde annem gelecek.
Hadi bakalım hanımefendi. Duş zamanı. Duşa gidiyoruz. Duşumuz.
Yemekte ne var?
Oo, hem de en sevdiklerin, haberin yok mu?
Bana hiç bahsetmedin Nejat.
Bahsedecektim ama zaman olmadı.